Sen olursun bizden biri, sen istersen. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Sen olursun bizden biri, sen istersen. Mucize gece, kayan yıldızlar bizi bekliyor, yeni macera. Haydi gel, zor da olsa yeter gücümüz. Hayallerimizle renk vermeye dünyaya. Ellerimiz uzayda. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Winx, sihirsin sen Winx, yıldızlar içinde Winx, macera burcundansın Winx, ışık ve alevsin Winx.
Trix'ler Walter'la birlikte Andros'a dehşet saçarak hapis ve Omega boyutundan kaçmışlardı. Layla endişeliydi. Doğmuş olduğu gezegene bir an önce ulaşması gerekiyordu. Walter'ın işareti.
Dayan Selena, başarabiliriz. Biliyorum başarabiliriz. Dayan. Ah, merak etme, ne olursa olsun seni bırakmayacağım. Ah! Olamaz. Ah! Prenses Layla.
Beyler, şu deniz kızları ile ilgilenin. Başkaları da var mı gidip bakacağım. Andros denizinde garip bir şeyler oluyor. Karanlık, korkunç bir şeyler.
Lütfen bize zarar vermeyin, bırakın gidelim.
Corellia, artık seni duymuyorlar. Kendilerinde değiller. Onları bir şey değiştirmiş.
Bir şey değil deniz kızı. Daha çok biri onları değiştirdi. Ve bu biri de benim Walter. Onlar benim işaretim. Bu bana aitler demek ve şimdi sen de bana aitsin. <laughs> Evet.
Çok etkileyici. Hadi bakalım şu şeker gibi deniz kızlarına hak ettiklerini verme zamanı.
İlk önce Omega boyutundan çıktın. Sonra Andros'u kendi oyun alanına çevirdin ve şimdi de boyutlar arası kapıyı keşfettin.
İkimiz, yani dördümüz daha da öteye gideceğiz.
Evet, düşünebildiğinden de uzağa gideceksin. Şimdi birkaç şeyi daha halletmeliyiz. Bunu o kadar uzun zamandır bekliyorum ki biraz daha bekleyebilirim. Hapis kalmak beni zayıflaştırdı ama yeniden güç kazandığım zaman kudretim bütün evreni yenmeye yeterli olacak. Bu sihirli kapıdan her boyutuna ulaşabileceğimiz bir evreni. Bu krallıklar birer birer düşecekler ve o zaman da tüm sihirleri benim olacak. Bütün yaşayan varlıkların en büyük efendisi ben olacağım ve gezegende işaretimin yayıldığı her yerde Walter'ın hükümdarlığı yayılacak.
Ama Walter, sen zaten mega güçlere sahipsin.
Bu yeterli değil. Gerçek gücümü geri alabilmek için Güneş Krallığı'nın sihrine ihtiyacım var. Ve ne şanslıyım ki Solarya'da güneş her zaman parlar.
Mümkün değil Bloom. Her tür yoldan onunla temasa geçmeye çalıştım. Üzgünüm.
Sen elinden geleni yaptın Tekna. Merak etme, iyi denemeydi.
Hala Layla'dan haber yok mu?
Hayır, hiçbir şey yok.
Çaresiz kaldık. Sanki Layla birden uçup ortadan kayboldu.
Endişelenmeye başlıyorum. Sanki ülkenin derinlerine bir yere kayboldu.
Aa, hadi ama kızlar. Eminim Layla çok meşguldür. Yakında ondan haber alırız. Hadi bakalım, git buradan. Layla yüzyılın partisini kaçırmayacaktır.
Ama benim doğum günüm Aralık'ta. Aha, kendi partinden söz ediyorsun.
Tabii ki tatlım, Prenses Balosu yarın, unuttun mu?
<laughs>
Aa, şakaydı değil mi? Şakaydı. No. Bloom, bir daha sakın böyle bir şey yapma. Bazı şeyler şakası yapılamayacak kadar önemlidir ve benim partimde bunlardan biri tatlım. Hey! Sana gelince de cevabım hayır, sen gelemezsin. Evet, hazır mıyız kızlar? Ne, biz sizi sonra yakalarız. Burada yapacak birkaç şeyimiz daha var. Pekala ama beni orada çok bekletmeyin.
Ben hazırım. Bunlar senin çantaların mı?
Evet, bu sefer hafif yolculuk yapacağım. Toparlan Bloom, gitme zamanı. Solaria! Solaria!
Prenses?
<laughs> Baba!
<laughs> Majesteleri, bagajlarınız.
Ah, neredeyse unutuyordum. Dikkat edin, hassastırlar.
Aa!
Majesteleri.
Ha, majestelerini unut gitsin. Bana sadece Kral Radius de.
Hı?
Bloom hoş geldin. Stella senden çok söz etmişti. Kendini evinde hissedebilirsin.
Elimden geleni yaparım. Her ne kadar evim buradan yüz oda kadar küçük olsa da. Aa!
Gör bak, çabuk alışacaksın canım.
Vay canına, burası neredeyse bir şato.
Hadi gel, sana kalacağın yeri göstereyim. Ama önce büyük tur yapalım. Ve en güzelini sona sakladım. Bu evrenin salonudur. Zehirli boyutun bütün galaksileri buradadır. Burası benim için her zaman sarayın en güzel yeri oldu.
Yıldızların o geniş dünyasında bir yerlerde gerçek ebeveynlerim Domino'nun kral ve kraliçesi Oritel ve Marion bulunuyor. Benim dünyam yok edildi. Soğuk ve unutulmuş topraklara dönüştürüldü. Halkım cadı sözleşmesinin karanlık güçleri tarafından sürüldü. Ama ben hala buradayım ve ebeveynlerim de öyle. Onların hala hayatta olduklarını hissedebiliyorum. Her ne kadar onları bulmak hiç kolay olmasa da bir gün mutlaka bulacağım. Çünkü umudun olduğu yerde şans senden yanadır.
Ha?
Hmm.
Bir dakika, bu üzgün surat da ne böyle ha?
Sorun yok Stella, ben iyiyim.
Unutma, buraya eğlenmek için geldik. Kaşlarını çatmana izin yok. Yarını düşün. Müthiş bir gün olacak ve hiçbir şey ya da hiç kimse bunu bozamayacak hayatım.
Vay canına, müthiş. <laughs> Hepsi senin için mi?
Evet, üstelik daha dört oda dolusu var.
Geçmiş bütün doğum günlerimi toplasam bu kadar çok hediye almamışımdır.
Biliyorsun bunların çoğunda özel bir şey bulamazsın. Eski moda mücevherler, aşırı süslü taçlar, taşıması zor asalar, asla giymeyeceğim pelerinler.
Senden nefret ediyorum.
Ah, bir prensesin hayatı çok zordur hayatım, çok zor.
Burada ne yapıyorsun?
Anne.
Kıskançlık asil kana sahip genç bir bayana asla yakışmaz. Ama şu Stella da gerçekten iğrenç biri. Bu kıza ben de hiç dayanamıyorum. Oysa sen çok daha iyi bir güneş ve ay prensesi olabilirsin.
Her zaman Stella'nın zavallı küçük üvey kardeşi olarak kalacağım. Kral Radius onun her zaman benden daha iyi olduğunu düşünecek.
Bir babanın kızına duyduğu sevgiyi alt etmek çok zordur ama hiçbir şey bir annenin sevgisini durduramaz. Şimdi gülümsemeye hazırlan. Perde kalkıyor.
Sevgili Stella.
Bu Kontes Cassandra, Kraliyet Sarayı'nda çok güçlü biridir. Kontes?
<laughs> Günaydın.
Ah, işte sana aldığım hediye. Umarım beğenirsin.
Aa, çok güzelmiş ama en önemlisi düşünmeniz tabii ki.
Kızım bunu seçti. Beta Akademisi'nde ileri sihir programında okuyor. Şimara ile tanışmış mıydın?
Aa! Sen, sen elbise hırsızısın.
Aa, dünya ne kadar da küçük majesteleri.
Oo!
Neler oluyor? Anlayamıyorum.
Ee, şey, sadece Magix'te aralarında küçük bir yanlış anlaşma olmuştu, o kadar.
Ben bir şey çalmadım ama Solarya Prensesi istediği giysiye sahip olabilir.
Oo!
Yani benimkini isterseniz sizi ağlatmak istemem. Size veririm, olur biter.
Aa! Sen de kalsın. Ben ikinci el elbise giymem. Oo!
Şu an öyle görünmüyor olabilir ama bu pekala güzel bir arkadaşlığın başlangıcı olabilir bence.
Çekil şuradan. Fırsatın varken eğlenmene bak Stella. Çünkü yemin ederim partini mahvedeceğim.
Bloom, kalk hadi, çok geç oldu.
Güneş yeni doğuyor.
Aynen öyle. Partimin başlamasına sadece on saat kaldı ve bizim yapacak tonlarca işimiz var tatlım.
Ah! Ah!
<laughs> Saçım yapılacak, güzellik bakımım var ve birkaç giysiye daha ihtiyacım var. Hani parti öncesi ve sonrası partileri için işte bilirsin.
Aa, iyi de benim bütün bunlarla ne alakam var?
Nasıl görünüyorum diye soracağım birine ihtiyacım var. Yani güvendiğim birine.
Aa.
Hı?
Hmm.
Aa.
Hmm, hmm.
Hmm.
Aa?
Ah! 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 Ah!
Şimera, Solarya'nın ışığı aşkına sana neler oldu?
Hep şu Stella yüzünden ona katlanamıyorum. O güzel kral mahiyetinde çok şanslı. Ondan öyle nefret ediyorum ki onun yerinde olmak için her şeyi verirdim.
Gerçekten öyle mi?
Siz, siz kimsiniz? Odamızda ne işiniz var?
Yardım çağrınızı duydum ve hemen geldim.
Size bir teklifim var. Tılsım ve büyü yapabilmeniz için her ikinize birden inanılmaz güçler verebilirim. Bütün rüyalarınızın gerçekleşmesi için size bir şans vereceğim. Benim adım Walter.
Adını hiç duymamıştım anne.
Bir dakika. Peki karşılığında ne istiyorsunuz Walter?
Sadece bir güneş ışını Lady'm. Sadece Solarya'yı aydınlatan sihirli ışığın beni bir süre sarmasını istiyorum. Ve size vereceğim güçle Kral Radius'u kendi kuklanız haline dönüştürebilirsiniz. Ve siz de güneş ve ayın yeni prensesi olabilirsiniz. Kontes, beni sadece güneşin zirvesine götürün ve her şey sonsuza kadar sizin olsun.
Çok güzel. Beni izleyin.
Ah, ah. Kontes, sanırım kayboldum. Odamı arıyordum.
Merdivenlerden in, koridorun sonunda.
Askerler, bir süre bizi yalnız bırakın.
<laughs>
İşte Solarya'nın güneşi.
Bu dünyanın yaşam kaynağı. Aa, ısısı çok güçlü, enerjisi içime akıyor.
Ah!
<laughs> İşte şimdi yeniden gerçek Walter'ım. Ve şimdi bayanlar, sözümü tutma zamanı geldi.
Ah! Ah! Ah!
Parti başlıyor. Misafirler gelmeye başladı.
O zaman sizi eğlencenizle baş başa bırakayım. Zaten ben de gitmeliyim. Ama eminim kısa süre sonra yeniden görüşeceğiz.
Evet, nihayet geldik.
Kızlar, Brandon, Sky!
<laughs> Bloom, harika görünüyorsun.
Sen de hiç fena sayılmazsın. Layla'dan ne haber gelmiyor mu?
Hala Andros'ta olduğunu sanıyoruz. Ona ulaşamadık.
Stella seninle birlikte değil mi?
Onu az sonra görürsün.
Vay canına. Prenses partisi için gerçekten her şey düşünülmüş.
Prensesi görene kadar bekle. İşte orada bakın.
Hoş geldiniz dostlarım. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Bugün kalbim mutluluk ve neşeyle dolu çünkü Stella'm eve geri döndü.
Vay canına.
Stella, bugün senin günün ama sana bir sürprizim daha var.
Sürpriz mi baba?
Evet, öyle denebilir. Aslında bütün aile için bir sürpriz olacak ve hatta tüm Solarya için. Dostlarım, size bir duyurum daha var. Sizleri kraliyet büfemizden alıkoyduğum için çok üzgünüm ama bu krallığın yakında yeniden bir kraliçeye sahip olacağını bildirmek istiyorum Cassandra sevgilim. Bayanlar baylar, bir ay içinde Kontes Cassandra karım olacak.
Stella, yakında bana anne diyebilirsin.
Ama bana neden daha önce söylemedin?
Bunun bir sürpriz olmasını istedim kızım.
Üstesinden geliriz, merak etme. Bu onun için çok zor ama eminim Şimera ona bu konuda yardımcı olacaktır.
Babam partimi mahvetti. Düşünebiliyor musunuz? Cassandra ve o korkunç kızı benim yeni ailem olacaklar.
Hey, bir de iyi yanından bak.
Hangi iyi yanından?
Evet, Şimera'nın ikiz kardeşi olabilirdi.
Gülemediğim için çok üzgünüm. Ailemin yeniden bir araya geleceğini umuyordum ama bu... Bu babamın bana yapabileceği en kötü şey oldu kızlar.
<laughs> Stella, senin için bir hediye getirdim.
Teşekkür ederim, sonra açarım. Şunu diğerlerinin yanına koy.
Ver şunu bana, sonra veririm.
Üzülme Brandon. Stella'nın şu anda sinirleri çok bozuk.
Görev başına hayatım. Balomuzu başlatabilir miyiz?
Son huzurlu dakikalarının tadını çıkar küçük kız kardeşim. Çünkü her şey değişmek üzere. Yakında artık babanın sevgili kızı olmayacaksın. Valtor'un gücüyle değiştir, dönüştür. Dönüştür.
Ah,
Ha? Ah, hayatım, neyin var?
Ay, ah, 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 ah. Yardım edin.
Stella, Stella! Ha?
Radius, bu canavar senin kızın değil. Sesimi dinle. Bu canavar senin kızın değil. Şimdi sana ne söylüyorsam onu yap.
Tanrım. Askerler, şu canavarı götürün. Bu benim kızım değil.
Hayır baba, hayır, benim.
Çok iyiydin anne.
Çok iyiydin kızım. Üstelik her şeye daha yeni başlıyoruz.
Kızlar, bana yardım edin.
Ha? Dur!
Bu mümkün değil. Daha önce Solarya'ya hiç yağmur yağmadı.
Anlayamıyorum. Neler oluyor?
Merak etme Stella, seni koruyacağız.
Peki sizi kim koruyacak? Onlar da canavarla beraber. Askerler, ölü ya da diri yakalayın.
Pekala kızlar, sihirli Winx.
Ah, güçlerim gitmiş.
Askerler, kralı güvenli bir yere götürün. Canavar ona saldırmaya çalışıyor.
Elektrot kafes, geri çekilin.
Tekna, biraz yavaş. Onları durdurmak istiyoruz. Zarar vermek değil.
Madem bu bir dans partisi, o zaman bir disko topu olması gerek.
İşte oradalar, onları yakalayalım.
Bloom, burada durma. Git ve Stella'ya katıl.
Sen de git. Çok fazla asker var. Gemiye dön ve gitmeye hazır durumda beklet.
Sanırım bir sonraki partiye bizi davet etmeyeceklerdir.
Buradan tek parça halinde ayrılsak bana yeter.
Kızlar! Ah, hayır, lütfen bana bakmayın. Çok çirkinim.
Stella, ben çığlık atmak istemedim.
Biri sana sihir yaptı. Kim yapmış olabilir, bir fikrin var mı?
Bunu sonra öğreniriz. Şimdi hemen gidelim.
Babam, babamı görmem gerek. Onun bilmesi gerekiyor. Ben canavar değilim.
Baban çok korkmuştu. O yüzden öyle şeyler söyledi.
Çok fazla adam var. Örten sarmaşık.
Kızlar, kanatlarımız var. Neden onları kullanmıyoruz?
Nerede duracağız?
Şu ilerideki kuleye gidelim kızlar.
Eğer yükseğe çıkarsak bize ulaşamazlar biliyorsunuz.
Bu kule nereye çıkıyor?
Kuşların olduğu yere.
Kafana kısıldılar.
Ve daha farkında bile değiller. Sihirli platformu başlatacağım. Onları yukarıda kolayca yakalayabiliriz.
<laughs> Olamaz kızlar, biraz hızlanamaz mıyız?
Neden? Acelen mi var?
Hayır canım, benim yok ama şuradaki şey bizden biraz hızlı gidiyor.
Hadi devam edin. Onları ateşten duvarla durduracağım.
Hey Sky, sence kızlar saraydan sağ salim çıkabilirler mi? Ne dersin?
Eğer bizim kızları tanıyorsan bir çizik bile almadan oradan çıkacaklar.
Çarpışmaya hazırlanın.
Acele edin. Askerler hemen arkamızda. Çabuk.
İşiniz burada bitiyor.
Hadi kızlar uçalım.
Canavarı yakalayın. Prenses Stella'ya ne yaptığını söyleyecek.
Herkes hazır mı?
Aa! Hayır!
Stella!
Kontes Cassandra ve kötü kızı Chimera kazanmıştı. Stella'nın hayatı bir kabusa dönüşmüştü ve sadece Winx'ler onu bundan kurtarabilirlerdi.
Dünyasında Winx sana yer verir, rüyalarındaki bir peri gibi. Dünyasında Winx arkadaş dolu, kalbini dinle, açın kanatları birlikte. Uçarak uzaklara, sihirli diyarlara. Hayaller ötesinde bu macera, gelecekte geçmiş durdu artık sana. Bir büyük dalga gibi kalplere dalacaksın. Dünyasında Winx bir çiçek gibi, güneşte açan, rengi hiç solmayan. Dünyasında Winx fırtına gibi durdurulmadan taşırsın sevgiyi. İnanılmaz bir mucize, inanılmaz bir macerasın Winx.